Ballar. Nasılsınız? Saat akşam 8'e 20 var ve ben bugün ilk videosunun ilk parçasını çekiyorum size ancak. Bugün bizim için tüm gün biz ne yaptık? Çok hatırlamıyorum bile. Anatolia bütün gün emdi, emdi ve emdi. Normal günlere kıyasla biraz daha az uyudu bugün gündüz. Uyanık Charlie aradı. <laughs> Ne diyordum? Uyanıktı bugün tüm gün değil tabii ki de düne kıyasla falan daha çok uyanıktı ve uyanık olduğu zaman sürekli emmek istiyor. İşte biraz araştırdım, okudum. Yani birincisi çok normal olabilir. Günde 8 ile 12 arası kere emmesi normal deniyor ama sence 12'den fazla mı emiyordur anne günde? Tüm gün 24 saat gibi düşünürsek.
Yok canım.
Bence 12'den fazla. Yaşayan ben olduğum için. 12, en az 12.
Niye soruyorsun madem kendin cevap veriyorsun da?
<laughs> Madem kendin cevap vereceksin ne soruyorsun diyor. <laughs> Tabii annem olayın gece kısmını bilmediği için, sadece gündüz kısmını bildiği için bayağı emiyor yani.
Neden diyorum?
Bu kötü bir şey değil. Beni de rahatsız etmiyor, şikayet etmiyorum yani. Ama düşündürüyor normal mi diye. Neyse yarın sabah 8.30'da doktor randevumuz var. Bütün sorularımı soracağım. Tartacak. İnşallah kilo artımını iyi bulur. Şu an mamarusunda yatıyor ve hıçkırıyor bir yandan. Ondan sonra akşam 4.30'da kulak burun boğazcıya gideceğiz. Ve diline bakacaklar. Eğer kesmeye karar verirlerse altı kesilecek. Vermezlerse hayır böyle devam edebilir sorun yok derlerse onların kararı sonuçta uzmana gidilecek. Benim kesilmesi ya da kesilmemesiyle ilgili bir sorun yok. Yani doktor baksın bu çocuğun emmesinde sorun yok, ileride konuşmasında sorun olmaz. Kesmemize gerek yok derse kesmesin. Hayır bu çocuğu kesersek daha rahat emebilir, ileride oluşabilecek sorunları önlemiş oluruz derse de kesin. Yani sonuçta onlar bilir kişi, benim bu konu hakkında en ufak bir fikrim yok. Zaten çok basit bir uygulama olduğunu da defalarca kez duydum. O yüzden sorun olacağını düşünmüyorum. Hıçkırıyor, kıyamam ben sana. Öyle yani yarın için heyecanlıyım bu anlamda. 2 tane doktor randevumuz var. Bugün tüm gün işte onu emzirdik. Biraz şu ortalığı topladık. Evden çıkarmamız gereken bir sürü kağıt falan vardı. Onları hallettik. Onun dışında çok fazla bir şey yapmadım. Şimdi Charlie ve kayınvalidem alışverişe gittiler. Annemle biz evdeyiz. Evde sessizliğin sebebi bu. Evde nadir sessiz olan zamanlardan. Yatmadan önce onu bir yıkayacağım. Akşam rutinini artık alıştırmak istiyorum bir yandan. Böyle. Bana sık sorulan sorularınız var. Onlara cevap vermek istiyorum. Gebelik şekerimin ne olduğunu soruyorsunuz. Gebelik şekerim için benim doktorlarım, yani biz hastanede yatarken uzunca bir süre ölçmene gerek yok dediler. Zaten sana ayrıca bir test yapılacak dediler ki buna rağmen ben birkaç kere merak edip ölçtüm ve normaldi değerlerim.
Ama kendim ayrıca test olacağım. Kaçıncı haftadaydı? 8. haftada mı? Uh-oh. Bizimki huysuzlanmaya başladı. Tam emin değilim ama zaten yapılacak bana ne yazık ki tekrar şeker yüklemesi sanırım. Şekerim var mı diye nefret ediyorum şeker yüklemesinden. Eyvah. Geliyorum. Geldim. <laughs> Ne diyordum? Gebelik şekeri öyle. Onun dışında kaç kilo verdin diye soran var. Ben hamileliğimde ilk başlarda baya baya bir adam gibi kilo almadım. Sanırım doğuma artı 10 kilo ile girdim yanılmıyorsam. Bir dakika, kaç puan? Sanırım artı 10 kilo kadarla girdim. Ve garip bir şekilde çıkar çıkmaz beni tartmadılar. Burada yavrum burada ve evet ağzında tutamadığı bir emzik görüyorsunuz. <laughs> Neyse orada bayıldı kaldı, sesimi çıkarmıyor. Kolumda koptu böyle. Neyse ne diyordum? Ben çıkar çıkmaz yani normalde tartılmam lazım diye düşünüyorum. Beni hastanede hiç tartmadılar. O yüzden doğumdan çıkar çıkmaz kilom ne kadardı bilmiyorum. Anatolia'nın 5 günlük olduğu gün mü ne doktor randevum vardı. Ben kendim orada istedim. Tartılabilir miyim? Hiç kimse beni tartmadı diye. Tarttıklarında 12 pound daha azdım. Doğuma girdiğim kilodan. Yani 5 kilo kadar daha azdım. Ama üstümde kıyafetler vardı. Hani sayılır mı bilmiyorum. Yani doğumdan çıkınca sizi çıplak mı tartıyorlar bilmiyorum. O yüzden 5 kilo. Ay benim kuzum. Ağzından memesini düşüren sevgilim. Meme düştü. Sen gülüyor musun? O nasıl bir surat? O nasıl bir surat ciğerparem? Baygın mısın sen? Böyle. Komple gitti meme. <laughs> Komple gitti meme. Meme komple gitti. Yavrum. Meme değil bu arada, o emzik. Bu arada o emzik. O benim ciğerim. O benim ciğerim. O benim ciğerim. O benim sevgilim. Gördüğünüz gibi 5 dakika bile emzik tutmayan bir bebeğim var. İstiyor musun onu versin mi anne ağzına tekrar? Bakışa bak bana yandan yandan. Bir şeye yara bakışı. Bir halta yara artık anne bakışı. Yavrum. Her neyse. Bir dakika geleceğim. Geldim. Evet, şu an tahmin ettiğiniz şey oluyor. Bu çocuk başka türlü durmuyor. Her neyse, ne diyordum? Kilo kaybı o şekilde. Daha önce söylemiştim. Ne kadar yani uygulayabilirim bilmiyorum. Bu konuda illa böyle bilmiyorum henüz. Ama tabii ki kilo vermek istiyorum. Biliyorsunuz ya da bilmiyorsanız, çünkü aranızda bayağı yeni katılanlar var. 2 sene oldu mu? Diyet yapıyordum. Spora gidiyordum.
Bayağı da iyi gidiyordum. 15 kilo vermiştim. Sonra sapıttım, durdum. Gerçi 15 kilo benim vermem gereken kiloya kıyasla devede kulak ama kendimi çok iyi hissediyordum. Çok çok daha iyi hissediyordum. Ve tekrar kilo vermek istiyorum. Tekrar spor yapmak, yediklerime dikkat etmek istiyorum. Bu konuda hem beslenme uzmanıyla görüşeceğim. Zaten şu an görüştüğüm bir beslenme uzmanım var. Onun fikirlerini vesaire de alacağım ama benim için öncelik Anatolia tabii ki ve onun emmesi vesaire. Ama illa emziren bir anne diyet yapamaz diye bir kaydı yok. Diyet yapmak demek illa atıyorum işte yok protein diyeti, şu diyeti, bu diyeti olmak zorunda değil. Daha sağlıklı beslenerek, yani yiyecek tercihlerini sağlıklı yaparak, fast food'dan vesaire işte belli uzak durulması gereken zararlı şeylerden uzak durarak ve daha hareketlerimi artırarak de yapılabilir. Zaten emzirmek fazladan kalori yaktıran bir şey olduğu için belki bu anlamda benim faydama da olacaktır. Dediğim gibi yani beslenme uzmanıyla görüşüp ona göre bir yol seçeceğim. Şu an için acelem yok yani daha 11 gün önce doğum yaptım. O yüzden hemen, hemen koşayım aman başlayayım gibi bir şey yok. Ama dediğim gibi kendisiyle konuşup ne zaman başlamak mantıklı olur benim için istiyorum. Uzun vadede tabii ki istiyorum. Onun dışında bana zayıfladığımı söylüyorsunuz. Zayıflamadım bence. Tabii ki göbeğim indi. Yani hamile tabii ki yani 39, 38-39 haftalık halime kıyasla çok çok daha ufaldı göbeğim. Doğum öncesi boyuna indi mi bilmiyorum ama zaten doğum öncesi boyunda da göbekli olduğum için hani öyle karnım dümdüz falan olmadı ama indi. Gıdık gitti falan diyorsunuz da bendeki bu gıdık gitmez. Yani <laughs> benim gıdığım gitmiyor. Muhtemelen çektiğim açıyla alakalı. Öyle yani kendimi zayıflamış falan hissetmiyorum. Ayaklarımın bu arada şişkinliği indi. Günlerdir bunlardan bahsetmiyordum ama ayaklarımın şişkinliği indi. Tamamen eski boylarına döndüler mi bilmiyorum ama evet muhtemelen döndüler. Şu an o korkunç, inanılmaz kötü görünen ve rahatsız edici şişliklik kalmadı ayaklarımda. Böyle. Başka bana sorduğunuz soruları hatırlamaya çalışıyorum da. Genelde bana yönelik. Birçok kişi şey diyor, sen normal doğum yapmadın mı niye dikişlerim var diyorsun. Normal doğum yaptım ama yani <laughs> normal doğum esnasında bazen yırtılmalar olabiliyor ya da doktorunuz kesik yapmak zorunda kalabiliyor. Benim doktorum kesmedi ama benim yırtılmam oldu. O yüzden dikişlerim var. Cidden çekeceğim bir gün doğum hikayemi, çekemiyorum yani. Bir türlü çekemiyorum. Sonra gelen bazı ürünler var. Onları çekip göstermem lazım. Belki bugün bu videoyu ekleyebilirim o gelen ürünleri sabah kısmına ya da yarınki videoya. Çok sevmiyorum aslında günlük videolara kozmetikle ilgili bir şey eklemeyi, böyle ürün tanıtımı gibi ama oturup çekmeye gerçekten yok yani, vaktim yok. Sürekli ama sürekli göğsümde yaşayan bir bebeğim var. Yani uyumuyor. Ya doğrusu uyuyor. O uyuduğu zaman evin içinde yapmam gerekenler oluyor. Mesela birçoğunuz şey diyorsunuz, bebek uyuyunca uyuyamıyorum. Az önce uyudu işte. Şurada 1,5 saat falan uyudu. 1,5 saatte uzandım.
Hemen uzanınca uykuya da dalamıyorsun. Uykuya daldım diyene kadar bir yarım saat uyumuşum. Sonra son yarım saat onun hafif hafif ağlamalarını duymakla geçti. İşte evdekiler susturmaya çalışıyor falan. En son dedim yani bensiz susmayacak. Kalktım emzirdim yani hani onun her zaman uyuyor olması, o 1,5 saat uyuyorsa ben de o esnada kesintisiz 1,5 saat uyuyabileceğim demek değil. Ne yazık ki. Böyle şikayet etmiyorum. Çok şükür. O sağlıklı, yiyor, içiyor. Mesela evet sürekli memede ve çok fazla kilo almadığını düşünüyorum. Ama bunun dışında sağlıklı da yani tuvaletine çıkıyor. Gün içinde olması gerektiği kadar çişli kakalı bezimiz oluyor. Gazını çıkarıyor. Bir şekilde emiyor. Hani dilinden ötürü belki yeterince fazla alamıyordur. Belki çok emmesinin sebebi budur. Yani bu soruların cevaplarını inşallah yarın öğreneceğiz. Ama onun dışında genel anlamda sorunsuz yani bir bebek. Ve çok şükür bunun için. Ama yani ben de çok tecrübesizim. Hani yeni ilk defa sonuçta ilk çocuğum. Ne yapmam gerektiğini çok bilmiyorum. Elimden geldiğince ayak uydurmaya çalışıyorum. İşte böyle. Şikayet etmek yok. Şikayet etmek yok. Şükretmek var. Devam etmek var. Böyle ilerleyen saatlerde yine sizinle biraz sohbet ederiz diye tahmin ediyorum. Ballar. Saat 8'i çeyrek geçiyor. Yarım saat sonra doktor randevumuz var. Şu gözümün şişkinliği size nasıl bir gece geçirdiğimi anlatıyordur herhalde. Burada Anatolia. İyi bir gece geçirmedim. Ama olsun. O iyi şu an. Şu an. Sonunda ağlamayı, mızmızlanmayı bıraktık güzel kızım. Çılgınlar gibi bütün dün gün ve gece emdi. Çılgınlar gibi artık. Kurudum, tükendim. Ve <clears throat> bugün doktora gittiğimde soracağım yani doyuramıyor muyum, ben mi yetmiyorum, bu çocuk niye böyle diye. Belki sadece psikolojik. Psikolojikse bile yani gene söylüyorum ben hani çok bir şey beklemiyorum ama bir insan olarak ne yazık ki uyumaya ihtiyacım var. Ne yazık ki. Ve onunla kucağımda uyumaya falan korkuyorum. Ona bir şey olacak gene onun iyiliği için yani. Kayınvalidem dün dedi hani o aldığın pembe, onun adı pembe. Pembe neydi içi? Baby nest miydi? Pembenin içine bırak. Hani benimle beraber bırak salonda git yat dedi ama ben bırakamıyorum kimseye. Kimseye bırakamıyorum derken çünkü kayınvalidem de uyuyacak. Ağzı burnu kapanır bir şey olur diye bırakamıyorum. Ben de hata yani. Nitekim ben bıraksam Anatolia beni bırakmıyor. Çok ağlıyor. İlla hani sürekli benle olmak istiyor. En azından dün gece öyleydi. Ama şu an iyi. Şu an uyuyor. Yavrucuğum güzel yanak.
Öyle. Hazırlanmam lazım. Saçlarım berbat halde. Dün banyo yaptım. Ama gördüğünüz gibi berbatlar. Bir tane bana Sexy Hair bu şampuanlarını göstermiştim. Bir ürün göndermişti. Saç ve vücut spreyi. İlginç. <clears throat> Normalde onu eğer Anatolia olmasaydı hayatımda saçtan ziyade vücut için kullanırdım. Çünkü böyle <clears throat> saç spreyi derken nasıl desem koku vermesi için. Ve ben normalde koluma falan sürerdim. Fakat Anatolia olduğu için ve sürekli kollarımda olduğu için bir şey sürmek istemiyorum parfüm adına üzerime. Şimdi onu saçımda deneyeceğim. Şu saçı bir adam eder mi diye. Sanmıyorum. Sadece koku verecek bir şeyin işe yarayacağını ama onu hem size göstermiş olurum. Hem de bir tane parfüm var bahsetmek istediğim, kabus parfüm. Ne yazık ki gelen her ürün iyi olmuyor. Pahalı her ürün de iyi olmuyor. Birazdan göstereceğim size neden bahsettiğimde. Hakkında bir fikriniz olacak. Olmaz olsun öyle bir parfüm yani. Sağ olsunlar gönderdiler ama <laughs> bedava geldi diye her şeyi övemeyeceğim. Hele ki, hele ki onu. No no no. No no no. Bir şey yalan yok söyle. Bir şey yalan yok. Yanakların güzelliğine bak. Okey, benim hazırlanmam lazım. Tekrar merhaba. Allah'ım, gözler nasıl şey. Bu benim dün banyo yapıp saçlarımı kendi kendine kurumaya bırakmış halim. Bu benim saçımın doğal dalgası. Fakat yani cidden bazen iyi saç günü, bazen kötü saç günü diye bir şey var. Katılıyorum buna. Bazen tamamen yapağı gibi duruyor. Şuralar olduğu gibi tel tel duruyor. Bazen dalgası belli oluyor. Her neyse. Şimdi dediğim gibi Sexy, Vibrant Sexy Hair bana şu ürünü gönderdi. Demiş ki saç ve vücut için kuru yağlı sprey. İçinde gül ve badem yağı varmış. Kokusu çok güzel gerçekten. Bu yani bir gerçek. Çok güzel kokusu. Saçınıza veya vücudunuza sürüyorsunuz. Ben bu ilk geldiğinde koluma sürmüştüm. O zaman sadece hamileydim. Ama dediğim gibi şu an sürekli elimde kolumda bir bebek olduğu için böyle parfümlü bir şey sürmek istemiyorum. O yüzden bunu saçıma süreceğim. Bir de şey mantığı var. Ne derler? Saç parfümleri vardı bilirsiniz. Pink Sugar markasının da vardı. Aqualina'nın. Saçınıza sürüyorsunuz. Güzel koku veriyor falan filan. Cidden kokusu güzel. Yalnız bana gülden de bademden, bu arada ben badem kokusunu hiç sevmem. Gül kokusunu tabii ki kim sevmez. Gülden ya da bademden ziyade bana böyle jelibon gibi böyle daha şekerlimsi bir koku gibi geliyor. Bakalım nasıl? Çalkalamak gerekiyor mu bilmiyorum. Çalkalıyorum. Aa, bayağı şey, deodorant gibi değil de daha cidden mist demiş. Spreyden ziyade mist gibi. Sanırım biraz parlaklık da verecek. Gerçi banyo ışığında ne kadar anlaşılır bilmiyorum ama fark ediyor musunuz? Çok ince şeyi. Ağzım içinde Sprey çok ince. Aa, bilmiyorum fark ediyor musunuz? Böyle hafif bir parlaklık da verdi. Saçımda daha önce hiç denememiştim. Şekilden ziyade şöyle bir parlaklık vermesi için mesela kuru uçlara sürülebilir. Eğer çok sürerseniz kesinlikle yağlı bir görüntü verecek yalnız belli. Çok hafif sürmekte fayda var. Biraz da şu üste süreyim. Temiz saçım yağlı görünsün. Şeyi çok ince. Sprey çok ince ve bu iyi bir şey. Kokusu cidden güzel. İşte yazın mesela diyelim ki dışarı çıkarken kolunuza, bacağınıza öyle etek, şort falan giyiyorsanız ya da saçlarınız güzel koksun istiyorsanız sürülebilecek bir şey. Bu güzel. Bu gönderdikleri güzel. Daha önce şampuan ve saç kremi göndermişlerdi. O da güzeldi. Gerçekten severek kullanıyorum. Fakat bir tane bana gelen ve hiç sevmediğim ve kullanmayacağım, şansıma annemin beğendiği ve anneme vereceğim bir ürün var. Şimdi size ondan <laughs> bahsedeceğim. Bu arada bu gösterdiğim ürünlerin linkleri videonun altında olacak açıklamalar kısmında. Bahsetmek istediğim diğer ürün Charlotte Tilbury'nin şu parfümü. Şimdi bu parfümün adı Scent of a Dream ve Charlotte Tilbury sağ olsun bana bunu gönderdi. Ve bana bunu gönderdiklerinde ben çok heyecanlıydım. Çünkü koskoca Charlotte Tilbury işte ürünleri, Tilbury sanırım bu arada yanlış söyleyip duruyorum ismini. Hani çok metini duydum, özellikle makyaj malzemeleri vesaire vesaire. Ben parfümleri olduğunu bile bilmiyordum. Fakat böyle bir parfümleri var. Adı Scent of a Dream. Ve bu parfümü bana gönderdi. Bu çok pahalı bir parfüm. 30 mililitrelik boyu bu ve 75 dolar fiyatı öncelikle. Kokusu çok güzel olur dersin ki hakkıdır. Kalıcılığı, evet kalıcılığı çok uzun. Bu bir gerçek. Birincisi geldiğinde bana bu kadar geldi. Çünkü tamamen kutusuna akmıştı. O kutuyu size göstermek için saklıyordum. Ve fakat evde durulmuyordu. Bir parfüm ancak bu kadar ağır olabilir. Ancak bu kadar kaba bir tabir anneanne parfümü gibi kokabilir. Yani kutusunu sakladım size göstermek için, şık bir kutuydu. Fakat dayanamadım. Bir süre banyoya koyduk. Bu da bu arada ben tam doğurmadan önceydi. Belki hani hala hamileyim diye dayanamadım o kokuya ama çok ağırdı. O boş kutuyu banyoya koydum. Sırf banyoya güzel bir koku versin diye. Resmen eve girilmiyordu. Yani akmış parfümün kutusundaki kokudan. Yani ambalajı fena sayılmaz. Kalıcılığı korkunç kalıcı. <laughs> Sevdiğiniz bir parfüm olsa kalıcı olması sorun değil ama parfümü sevmeyince kalıcılığı yani çok büyük bir artı değil. Bu parfüm benim sevmeme sebebim aşırı ağır bulmam ve bildiğiniz böyle 50'lerin 60'ların parfümleri gibi kokuyor. Onun dışında içeriğinde sanırım bir hormonu tetikleyen bir şey var güya. İşte erkeklerin çok hoşuna gidebilecek bir parfüm falan filan diye tanıtımı yapılıyor. Eşim Charlie hiç beğenmedi. <laughs> Ne yazık ki yani düşünce güzel, fikir güzel, göndermiş olmaları güzel, sağ olsun var olsunlar ama parfüm benden sınıfta kaldı. Annem beğendi. Anneme dedim <laughs> al seni dur şu parfümü tanıtayım. Ondan sonra bir daha görmek istemiyorum.
Durum bu. Gene merak ediyorsanız ya da böyle biraz ağır kokulara ilginiz varsa ve 30 mililitrelik parfüme 75 dolar veririm diyorsanız linki videonun altında olacak. Oradan bakabilirsiniz. Ay, okey. Doktordayız. Biraz kilo almış fakat yani doktor hani
Yes, yes, yes. Hey, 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 hey.
kayınvalidem üstüne gidiyor şu an. Doktor kilo alımı
Oh, okay, okay.
idealden biraz daha az ama sonuçta alıyor.
Just had you.
Bu iyi bir şey dedi. Yani 7/24, cidden 7/24 emzirdiğimi söyledim.
Just had to get you dressed. Just had to get you dressed.
O da biraz mama takviyesi yapmam gerektiğini, belki de
Oh, forgot to ask about how to cut the fingernails.
yani dinlenemediğim için vücudumun yeterince süt üretemediğini söyledi. Ben mama vermek istemiyorum. Tamamen sadece anne sütü olsun istiyorum ama bu sefer de kilo almıyor.
Oh, was that a
Kadına da bunu söyledim. Yani dedim hani mamaya alıştırmak istemiyorum.
That was a good
Daha doğrusu biberona alıştırmak istemiyorum. Memeyi reddeder falan diye dedim.
It's fucking cold in here.
O da o zaman biberon kullanmak zorunda değilsin dedi. Başka yöntemlerden bahsetti. O yöntemleri denememi tavsiye etti.
It's cold in here.
Dedi yani emzir.
Wow.
İşte atıyorum 10 dakika burada, 10 dakika burada, 20 dakika burada. Ne kadar emiyorsa emzir. Fakat hala sakinleşmiyorsa, uyumuyorsa azıcık mama takviyesi yapabilirsin dedim.
Tell me more, tell me more. Da, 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 da.
Bilmiyorum, mama vermek istemiyorum. Sadece süt olsun, yani anne sütü olsun istiyorum ama doymasını da istiyorum. Şu an kafam karmakarışık, ne yapacağım bilmez haldeyim. Onun dışında sarılığı neredeyse tamamen geçmiş. Bu iyi bir şey. Akşam... The hell is that?
That's my phone.
<laughs> Kayınvalidem telefonu. Onun dışında...
Well, you people tell me to change my thing, so I've calmed them. <laughs>
Ay. Akşam doktora gideceğiz tekrar 4.30'da kulak burun boğazcıya. Onun artık sonuçlarını yarınki videoda izlersiniz.
Yeah.
Kesilip kesilmeyeceğine dair dil altının ve mama olayına da bu akşamkiden sonra karar vereceğim.
Oh, that was Grandma. I thought somebody was knocking.
Yani eğer kulak burun boğazcı dil altını kesmeye karar verirse ve bu onun daha iyi emmesiyle sonuçlanırsa, yani sorun benim süt miktarımda değil de onun emmesinde sorun varsa, ki sanmıyorum. Çünkü emmesine sorun bile olsa tüm gün göğüste ve yani boşaltıyor göğüsleri, yani alıyor sütü. Hani bir seferde çok alır, az alır ayrı ama tüm gün emdiği için alıyor. Ama ben artık yani yenisini yapacak şey yok vücutta, yani sürekli göğüste olduğu için yenisini yapacak ne fırsatım oluyor ne dinlenmem lazım. Doktor diyor yani uyuman, dinlenmen lazım ki daha fazlasını yapabilirsin. Ona fırsat olmuyor.
Yeah, you're okay.
Böyle neyse. Akşam ki doktorun şeyine göre karar vereceğiz.
Tell 'em we need a rocking chair.
Mamayı yani istemiyorum mama kullanmak ama aç kalmasını da istemiyorum. Bakalım. Bizden bugünlük bu kadar. Yarın yani kulak burun boğazcı neler olduğunu yarınki vlogda öğrenirsiniz artık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarınki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.